Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta Cuma günü BİM marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladım. Katalogda gerçekten mükemmel ürünler var arkadaşlar. Kataloğa geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Mutlaka kanalımıza abone olup videoları beğenip arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. El havlusu otuza elli santimetre boyutlarında farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı yirmi dört elli. Alpina yuvarlak kek kalıbı ve on ikili muffin kek kalıbı adet fiyatı iki yüz elli lira. Vakumlu erzak saklama kabı iki litre kapasiteli, fiyatı seksen beş lira. Okyanus Home çizgi gravürlü kek fanusu farklı renk seçenekleri mevcut, yüz liralık fiyatı var. Derin organizer geliyor, farklı renk seçenekleri mevcut, fiyatı otuz dört elli. Çizgi gravürlü salata servis seti farklı renk seçenekleri mevcut bu ürünün yirmi sekiz liralık adet fiyatı var. Kadın spor ayakkabı otuz sekiz ve otuz dokuz numara olarak gelecek, üç yüz altmış liralık fiyatı var.
kırk üç inç Google Smart T V iki yıl garantili, dokuz bin lira fiyatı. Cam baharatlık geliyor, farklı kapak renkleri mevcut, yirmi lira adet fiyatı var.
Yedek paspas ucu geliyor arkadaşlar, adet fiyatı yirmi altı elli. Benante kapaklı desenli sosluk geliyor, yüz yetmiş liralık fiyatı var.
on altı jant çocuk bisikleti iki yıl garantili, farklı renkleri mevcut, iki bin beş yüz lira.
Çok amaçlı organizer sepet üç katlı bir ürün, dört yüz otuz liralık fiyatı var. Et bıçağı geliyor, otuz sekiz liralık fiyatı var bu ürünün. Lav markasından boyalı Artemis meşrubat bardağı yirmi yedi elli olacak fiyatı. Icemax'ten buz aküsü üç yüz elli mililitrelik adet fiyatı on beş lira. Arnica elektrikli süpürge iki bin yedi yüz lira fiyatı.
Işıklı plazma küre pille çalışan bir ürün, iki yüz kırk lira fiyatı.
Kirli çamaşır sepeti elli sekiz litre kapasiteli iki yüz yirmi lira fiyatı. otuz iki santimetrelik emaye tepsi fiyatı yetmiş beş lira. Vileda Spino Ultra Sistem yedek paspas altmış lira fiyatı. Sporcu destek ürünleri elastik ayak bilekliği, elastik el bilekliği ve elastik dizlik fiyatı elli lira olacak. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Ve ürün fiyatları hakkındaki yorumlarınızı da yine aşağıya yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz de çok mutlu olurum. Kaş korse kadın tişört small, medium, large, X large bedenlerde iki farklı rengi mevcut arkadaşlar. Adet fiyatı yüz on lira.
Benante kızartma tenceresi, kızartma teli ve cam kapağı ile beraber arkadaşlar yirmi iki santimetre çapında bu ürün üç yüz liralık fiyatı olacak. A B S valiz çeşitleri geliyor arkadaşlar. Büyük boy valiz yedi yüz otuz lira, orta boy valiz altı yüz otuz lira, küçük boy valiz de beş yüz otuz liralık fiyatı olacak. Kadın çanta geliyor. Bir adet fermuarlı gözü ve bir adet para çantası mevcut arkadaşlar. yüz doksan liralık fiyatı olacak. Tek toka terlik geliyor kadınlar için otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz ve kırk numaralarda kalın tabanlı bir ürün yüz yirmi beş liralık fiyatı var. Kapaklı desenli pipetli bardak beş yüz mililitrelik bir ürün arkadaşlar, farklı renkleri ve desenleri mevcut. Adet fiyatı on altı elli. Benante şık termos cam iç haznesi mevcut, bir litrelik bir ürün altı yüz liralık fiyatı var. Farklı renklerde yumak geliyor arkadaşlar. Üçlü ürünler bunlar. Üçlü fiyatı elli sekiz lira olacak. H P Gaming Laptop yirmi sekiz bin lira olacak fiyatı. Silikon bulaşık matı otuz dokuz elli adet fiyatı.
Oyuncu klavyesi üç yüz lira fiyatı. Çift kişilik nevresim seti dört yüz yetmiş lira. Top atan oyuncak iki yüz elli lira fiyatı.
Kadın ayakkabı kutusu otuz yedi elli fiyatı.
Tek kişilik lastikli çarşaf yüz on liralık fiyatı var. bin C C'lik kavanoz adet fiyatı altmış lira.
Cam kupa seti altılı set fiyatı yüz lira olacak. Kepçe kaşık altlığı on iki elli adet fiyatı. Colorina'dan ayaklı kek tabağı otuz iki santimetre arkadaşlar, yüz elli liralık fiyatı olacak. Polo Smart akıllı bileklik saat iki bin elli lira. Vantuzlu kaydırmaz paspas geliyor. Farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı yüz lira. Molinella çift kişilik lastikli çarşaf yüzde yüz pamuk bir ürün yüz altmış lira. Kapaklı televizyon ünitesi bin beş yüz liralık fiyatı var. Benante üçlü desenli saklama kabı seti üç yüz otuz liralık fiyatı var.
Çiçek desen kayık tabak yirmi santimetre adet fiyatı otuz lira.
Arnica blender seti bin iki yüz liralık fiyatı var. Dekorlu meşrubat bardağı altmış dokuz lira üçlü set fiyatı. Zincirli telefon çantası yüz altmış dokuz liralık fiyatı var. beş litrelik kapaklı düzenleyici otuz dört elli fiyatı. Kapı arkası askılık fiyatı yüz lira. Naturlove'dan bambu çerçeveli cam kesme tahtası yüz altmış lira adet fiyatı.
Saklama kabı üç litre adet fiyatı elli lira.
Senna kırk üç inç Full H D Google T V altı bin dokuz yüz lira.
Colorina iki katlı kurabiyelik yüz altmış liralık fiyatı olacak.
Yarım litrelik saklama kabı adet fiyatı yirmi lira olacak.
Standlı ikili sıvı sabunluk seti üç yüz elli lira. Viskonlu çift kişilik yatak örtüsü seti üç yüz seksen lira.
Dart seti geliyor iki yüz kırk lira fiyatı.
Hisar Optima çelik karnıyarık tenceresi altı yüz lira fiyatı. Balık figürlü sıvı sabunluk yüz lira. Temizlik seti yüz otuz liralık fiyatı var. Fakir çeyiz paketi dört ürün bir arada dört bin lira fiyatı olacak. Colorina pasta servis seti yedili set arkadaşlar iki yüz elli liralık fiyatı var. Molinella çift kişilik lastikli çarşaf yüzde yüz pamuk bir ürün, farklı renkleri mevcut, yüz altmışa iki yüz santimetre ebatlarında, fiyatı yüz altmış lira. Okyanus Home'dan çizgi gravürlü sürahi geliyor. bin beş yüz mililitrelik farklı renk seçenekleri de mevcut bir ürünün yetmiş liralık fiyatı var. Vakumlu erzak saklama kabı üç nokta iki litre kapasiteli, adet fiyatı yüz lira olacak. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Videoya da bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Kataloğumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. T V C kulaklık geliyor. Polo Smart markasından iki yıl garantili, farklı renkleri mevcut, üç yüz elli lira adet fiyatı. Eşofman altı geliyor erkekler için, yine farklı renkleri mevcut. Small, medium, large, X large bedenlerde pike kumaş bir ürün, adet fiyatı yüz kırk beş lira. Tek kişilik sıvı geçirmez lastikli alez yüze iki yüz santimetre ebatlarında yüz yetmiş beş lira olacak fiyatı. Okyanus Home'dan çizgi gravürlü salata kasesi, farklı renk seçenekleri mevcut, adet fiyatı yirmi sekiz lira olacak. Sıvı geçirmez yastık alezi elliye yetmiş santimetre ebatlarında fermuarlı bir ürün, adet fiyatı kırk dokuz elli.
Mikrofonlu hoparlör iki yıl garantili beş watt arkadaşlar, dört yüz liralık fiyatı var. Emsan markasından beş parça servis seti, set fiyatı iki yüz seksen lira.
Tek fiyat bıçak çeşitleri geliyor. İkili sebze bıçağı, ekmek bıçağı, üçlü tırtıklı sebze bıçağı ve şef bıçağı, adet fiyatı elli lira olacak bu ürünlerin.
Senna altmış beş inç Ultra H D Google T V iki yıl garantili on yedi bin beş yüz lira.
Dikdörtgen saklama kabı seti üçlü set fiyatı yirmi dört elli olacak.
Kaşmir halı yüz yirmiye yüz seksen santimetre yedi yüz yetmiş lira. Bisküvi kapaklı saklama kabı, farklı renk seçenekleri mevcut. İkili fiyatı elli beş lira. Evet, bir kataloğun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri ve ürün fiyatları hakkındaki yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Videoya bir beğeni atar ve kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.